Atasözü avcıları, hazır mısınız? Bugünkü atasözümüz acele işe şeytan karışır.
Hey! <laughs> Acele işe şeytan karışırmış. Ha? Buranın akustiği ne kadar güzelmiş. Jacob kıp kıp kıp. Jacob kıp kıp kıp. Şeytanın da işi gücü yok. <laughs> Bizim işimize karışacak öyle mi? Ha, bak güzel kardeşim. Acele etmek tamam. Karışır desin, o da tamam. İşe, işe, İşe. <laughs> Tuvaletim geldi. <laughs> Şeytan diyor ki yanaşına, adını anmasa taşına.
Bugünkü atasözümüz acele işe şeytan karışır. Hadi araştıralım. Acele işe şeytan karışır. Bu atasözün anlamını biliyor musunuz?
Şeytanla pek alakası yok ama.
Şeytan karışabilir tabii.
Şeytandan uzak durmaya çalışıyoruz.
Buradaki şeytan kendimiziz zaten, biziz.
Onun söylediğini yaparsan o iş yalap şalap olur.
Olmadı.
Çok acele etmiştim. Kaza yaptım.
Hiçbir işe acele yapmayacaksın.
Benim aşağı yukarı her işim acele.
Özenli, yeterli, dikkatli, aceleci davranmışsak en büyük zararı kendimize vereceğiz. Mutlaka olmuştur.
Bu şeytan ne kadar yalancı, düzenbaz ve hilekar birisi olduğunu sizlere göstereceğim. Şimdi acele etmemiz gerekiyor. Gerekiyor ki şeytan işimize karışsın, değil mi? Daha nasıl acele edeceğiz?
Akira abi koş! Anneni kaçırmışlar.
Olmaz! Olamaz! Aa! İşte tam da istediğim gibi bir acele. Aha! Anlamı buldum. İşte gayet aceleci davranarak annemi kurtardım. Hadi eyvallah, gel anacığım.
Ulan yine geç kaldık ya.
Efendim, bugün sizlere acele işe şeytan karışır atasözünü anlatacağım. Vaktiyle Şam'da yaşamını sürdüren beylerden birinin güzel mi güzel sesli bir kölesi varmış.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой.
Efendim, bu bey kölesini ne zaman alışverişe yollasa mutlaka geç gelirmiş. Çünkü onun güzel sesine bayılan çarşı esnafı kolundan bacağından tutar, zorla şarkı türkü okuturmuş. Günlerden bir gün yine bey kölesini testi almak için çarşıya yollar. Yürü bakayım çabuk çabuk gel bak. Vallahi billahi kıracağım ağzını burnunu. Tüküreceğim buraya, kuruyana kadar buradasın. Onu yolda tanıyanlar, ya biz Mısır'a gidiyoruz. Sen de gel bizimle. Hem bize şarkılar söylersin, hem gezer hem eğleniriz demişler. Mısır'da bir süre kadar kaldıktan sonra Şam'a geri dönmüşler. Şam'a döner dönmez kölenin aklına sahibinin ısmarladığı testi gelmiş. Hemen bir testi alıp koşa koşa eve giderken ayağı kayıp düşmüş. Testi de kırılmış. Köle kırılan parçalara bakarak acele edersen işte böyle olur. Acele işe şeytan karıştı diye mırıldanır. Acele etmeseydin biz bir iki yıl daha beklerdik seni Deyus. Efendim, böylelikle de bu deyiş günümüze kadar atasözü olarak gelmiştir.
Vallahi hiç bana bakmayın, alakam yok.